Geliyor mu Emel Hanım? Bekleyin bir dakika, bekleyin. Gel bakalım. Evet. Yol açar mısınız? Heh, gel bakalım. Şimdi arkadaşlar Emel Hanım bizim genelde festivalde standlardan sorumlu bu işlemleri yürüten arkadaşım. Ne oldu sabah, ne dediler sana? Anlatır mısın?
Ee, izin almamız gerektiğini, e, bu organizasyonu kim yapıyor, neden yapıyor, izin almamız, izin almamız gerekiyor.
Yüksek sesle.
Gerekirse polis çağırırım, gerekirse zor kullanırız. Biz bunları kurdurmayacağız.
Evet. Evet. Kim dedi?
Büyük komiserleri, Büyükşehir'den izin alınması gerekiyor dedi.
Hangisi? Hanginiz dediniz arkadaşlar? Hangisi?
Zor kullanırız demedik.
Polis çağırırız, zor kullanırız dediniz mi, demediniz mi?
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba. Nasılsınız? Nadir Komiser, Büyükşehir Zabıta.
Teşekkür ederim. Memnun oldum. Memnun oldum.
Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz. Şimdi arkadaşlar, e, siz tabii belki bilmiyor olabilirsiniz.
Geniş geniş geniş.
Bandırmalı mısınız?
Bandırma olan arkadaşlar var.
Bir dakika, siz nereden? Balıkesir'den geldiniz.
Evet.
Bandırmalı değilsiniz, bilmiyorsunuz. Bunu kim yapıyor bu organizasyon? Bu organizasyon yirmi sekiz yıldır yapılıyor.
Evet.
E, ta Hasan Sur zamanından başlamış, Cemal Öztaylan döneminde devam etmiş. Bu organizasyon, bu Bandırma'nın festivali. Kuş Cenneti Kültür ve Turizm Festivali. Bilmeyenler öğrensin. Bu standlarda yirmi sekiz yıldır kuruluyor. Her yıl kuruluyor. Dolayısıyla bu, bu sene ne oldu da bunu engellemeye kalktınız?
Başkanım, e, şu anda bu standlar e, yaklaşık bir ay önce kurulmaya başlandı.
Bir ay önce mi?
E, her yıl, her yıl e, bu bu tarihte değil, bu tarihte değil bir Mayıs'ta kuruluyordu. Bir ay e, önce kuruldu bu sene.
Neden, neden, neden söyleyeyim mi?
E, sebebini sebebini bilmiyorum.
Ben söyleyeyim.
Buyurun başkanım.
Ramazan geldiği için festivali öne alıyoruz. on gün, yirmi gün daha öne alıyoruz. Dolayısıyla biz burada bir buçuk ay ile iki ay arasında bu festivaller kalıyor. Biz de öne kaydırdığımız için ondan öne alındı.
Gerekli e, gerekli izinler alınmadığından dolayı da gerekli izinler de alınmamış. Burası şu anda dolgu sahası, mal müdürlüğüne ait. E, gerekli izinlerimiz gerekli gerekli izinlerimiz yok.
Mal müdürlüğüne ait. Bak dinleyin arkadaşlar. Mal müdürlüğü.
E, arkadaş bana gösteremedi izinleri.
Hayır, sen göster sana ait olduğunu. Büyükşehir'e ait olduğunu.
Yok, biz bir festival yapmıyoruz yani.
Sen, sen göster sana ait olduğunu. Büyükşehir'e mi ait burası? Sen Büyükşehir zabıtası değil misin?
Evet, Büyükşehir zabıtasıyız.
Burada da Bandırma zabıtası var. Sen göster sana ait olduğunu.
E, bize de, bize de mi ait değil diyorsunuz başkanım?
Size de ait değil. Ne dedin?
Size de bize de ait değil.
Ne dedin az önce? Mal müdürlüğüne ait. Bak ben ben üç yıldır dört yıldır kuruyorum mal müdürlüğüne de ecrisini ödüyorum, kira ödüyorum.
Evet. on dört Mart'tan itibaren Bandırma Belediyesi'nin burada e, hiçbir yetkisi ve kullanım hakkı kalmadı başkanım.
on dört Mart'tan değil, iki bin on birden beri.
Elimizde yazı var.
iki bin on birden beri.
Elimizde yazı var.
Şimdi bak, burası senin mi, Büyükşehir'in mi?
E, mal müdürlüğünden mal müdürlüğünden izin e, aldıysanız e, gösterin izin belgenizi.
Kardeşim bak ben sana bir şey anlatıyorum. Bak bir dakika bir dakika arkadaşlar. Ben sana bir şey söylüyorum.
Buyurun başkanım.
Biz iki bin on birden yılı, iki bin on bir yılından beri bu sahil bandı mal müdürlüğüne ait. iki bin on bir yılından beri. Arada bir şey çıkmış yani bu ruhsatsız, efendim projesiz yapılar yapılmış. Onun için hazine demiş ki Bandırma Belediyesi ile var olan protokolümü iptal ediyorum. Dolayısıyla onları tamamladıktan sonra protokolü yenileceğim. Yani mal müdürlüğünün, hazinenin, büyükşehirin değil.
Dolayısıyla biz de her yıl bunları kuruyoruz. Hazine bize ecri misil kira çıkartıyor. Biz de tıkır tıkır ödüyoruz. Siz ne oluyorsunuz?
Başkanım gerekli yerlerle görüşün. Siz bizim büyüğümüzsünüz. Gerekli yerlerle görüşün.
Ben görüşürüm. Görüşürüm, tamam. Ya ku, yanlış anlamayın.
Ee, sorun sorun hallolur. Biz bunu biz bunu biz bunu kurmamak için uğraşmıyoruz.
Siz memursunuz. Size size emir veriyorlar.
Yani kurulsun.
Siz bunu yapıyorsunuz.
Kurulsun.
Ama yaptığınız yanlış. Bakın elinizde Büyükşehir'e ait olan bir yazı yok.
Yazı var elimizde başkanım.
Büyükşehir'e ait değil burası. Ma- Mal Müdürlüğü'ne ait.
Evet.
Ma- değil mi?
Bandırma Belediyesi'ne de ait değil şu an.
Mal Müdürlüğü'ne ait.
Evet.
Bandırma Belediyesi burasını kullanıyor. Kirasını ödüyor. Senin değil. Çok açık. Yani ama burada kötü niyet var arkadaşlar. Bakın biz bir engelleme var. Bu hariçten gazel okuyor Büyükşehir şu anda. Görevi olmadığı şeyi yapmaya çalışıyor. Lütfen. Lütfen. Ben şimdi arkadaşlara talimat vereceğim. Bu standları kurmaya devam edecekler. Biz festivalimizi yapmaya devam edeceğiz. Yasal bir şeyler varsa arkadan gelsin. Eğer ben bir suç işliyorsam gereği yapılsın. Tamam mı arkadaşlar? Karşı karşıya getirmek istemiyorum kimseyi. Kimseyi karşı karşıya getirmek istemiyoruz. Siz de görev yapıyorsunuz ama lütfen, lütfen bu engelleme, bu yasa dışı, sizin yaptığınız yasa dışı. Bizim yaptığımız bir işi engelliyorsunuz şu anda. Siz suç işliyorsunuz.
Başkanım şöyle bir izah edeyim.
Ne suç istiyoruz başkanım?
Bandırma Belediyesi'nin bir faaliyetini engelliyorsunuz şu anda. Suç bu.
Başkanım şöyle bir izah edeyim.
Buyurun, buyurun.
Ee, şimdi bu yerler mal müdürlüğünde ama şu andan itibaren e, Büyükşehir Belediye'ye geçti. Sadece şeyden yazı bekliyoruz. Protokol imzalamasını bekliyoruz. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar.
Bakın.
Hani siz yapıp biz söküp amaç, amaç bu değil. Amaç sadece hep birlikte yapalım ama bunu başkanımla çözecekler.
Bakın, bakın. Arkadaşlar. Size bir şey, size, size, size bir şey söyleyeyim.
Biz değil.
Arkadaşlar bakın size bir şey söyleyeyim. Size de, size de geçebilir.
Ekmeğimizi oynuyorsunuz kardeşim.
Bakın. Büyükşehir Belediyesi'ne de geçebilir.
Bize geçince de bu yapılacak başkanım.
Bak. Bakın. Ha, bakın.
Yani biz bunu yaptırmayacağız değiliz.
Bakın.
Bize geçince de bu festival yapılacak.
Bakın, bakın. Bakın. Tamam.
Böyle bir e, kimsenin aklına böyle bir şey gelmesin.
Şöyle, şöyle bak. Bir dakika, bir dakika. Büyükşehir Belediyesi'ne geçse de kirasını öder gene yaparız kardeşim daha önce.
Evet, evet, evet.
Onun için engellemeyin.
Başkanım şöyle izah edeyim. Bizim bir engelleme gibi bir amacımız yok.
Ya ne? Fiil, fiil olarak engelliyorsunuz şu an.
Amacımız bizim e, bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız Edip Uğur'la birlikte görüşüp bu problemi çözmesi. Biz bir problemimiz yok.
Ben şimdi görüşeceğim. Siz lütfen burayı te, burayı terk edin.
Tamam başkanım.
Ee, bu, bu şey kurulsun.
Başkanım siz görüşün, emir gelsin.
Kurulsun burası. Bakın siz şu anda elinizde belge yok. Yasal bir şey yok.
Abi, bir dakika ver şu anahtarı ya.
Dolayısıyla şu anda fiil olarak engelliyorsunuz. Burayı terk edin.
Başkanım siz görüşün.
Terk edin, ben görüşeceğim.
Dur tamam.
Standlar kurulmaya devam etsin.
Başkanım.
Terk edin, ben görüşeceğim.
Bravo başkanım.
Bak, Bandırmalı Bandırmalı kendi festivaline sahip çıkacak. Evet. Bandırmalı hakkına sahip çıkacak. Bravo. Sahip çıkacak. Yani bu belediyecilik değil, bu yerel yöneticilik değil. Engelleme yanlış.
Engelleme yok başkanım.
Yani engelliyorsun.
Engelleme yok başkanım.
Engelliyorsunuz.
Hayır, hayır, hayır.
Engelliyorsunuz. Şu anda, şu anda fiil olarak engelliyorsun.
Hayır, engelleme yok. Başkanım, engelleme yok.
Fiil olarak durdurmadın mı kardeşim?
Başkanım, e, yetki yetki değişikliği var.
Arkadaşlar,
Başkanım,
arkadaşlar bir dakika dinler misiniz?
Ne dedi, ne
yetki değişikliği var.
Bak,
dedi arkadaşım? Ne dedi?
İzin alacaksınız dedi, mal müdürlüğünde dedi.
yazı burada. Hayır, yaz arkadaşlar yazı burada.
Burası mal müdürlüğünde değilim, kullanamazsınız dedi.
Okuyabilirsiniz.
Biz size burayı kurdurmayacağız dedi.
Yetki değişikliği var dedim.
Biz burayı kurdurmayacağız dedi. Siz izin alacaksınız. Yani ama yine biz burayı kurdurmayacağız dedi. Hatta bir tanesi Yılmaz arkadaşımıza şey demiş, parasını bize yatıracaklar falan demiş ama
Yok, öyle bir şey, öyle bir şey yok.
Tamam yatırırız kardeşim.
Hayır, hayır, öyle bir şey yok. Para işi yok.
Derdiniz parası yatırırız.
ben para biz ecrimizin mal müdürlüğüne yatırıyoruz.
Hayır, hayır, para işi yok. Hayır, öyle bir şey yok.
Şu an protokol sizde değil, imzalanmadı diyorum.
Öyle bir şey, öyle bir şey demedik hanımefendi.
Hayır, kuramayacaksınız, kurmayacaksınız diyor.
Bak, bak bizim her şeyimize.
Başkanım, yetki değişikliği var.
Bak şimdi bu biz bizim festivalde şu standart var ya.
Evet.
Önceden ilan ediyoruz. Arkadaşlarımız başvuruları alıyorlar. Ve parasını belediye veznesine yatırıyor vatandaşlar.
Evet.
Biz bunların parasını aldık şimdi vatandaşlar.
Evet.
Vereceğiz vatandaşa. E, belediye veznesine yatıyor. E, ki, kirasını da kirasını da ödeyeceğiz.
Başkanım, siz gerekli yerlerle görüşün. Çözsün.
Sözleşmeye davet etmişsiniz sadece.
Sonra festival bir eğlence olayı değil sadece, bir
Daha sözleşme yapılmamış orada.
Evet.
kültür olayı.
Sözleşmeye davet.
Evet. Evet.
Sadece protokol imzası kaldı.
Yani arkadaşlara da söyledik biz,
Tam
Ya bizim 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 önceden
ellerinde bir sözleşme de yok yani. Yok. Bir meclis kararı yok, bir encümen kararı yok, bir sözleşme yok ortada.
bak kimle?
Diyor.
Gösterilmedi bize.
Sizin var mı?
Ben size bir şey
Yok.
Gösterin
Bak
göstermek zorunda
belgenizi. Hayır.
biz taraf değiliz.
Siz hariçten hariçten karışıyorsunuz kardeşim.
Hayır başkanım, biz taraf değiliz. Sadece e, biz ellerinde, elinizde bir belge var mı diye sorduk. Yok dediler.
Ben size belge göstermek zorunda değilim.
Hayır.
Ben size belge göstermek zorunda değilim.
Belge
Anlatamıyorum yani. Ben size kimse belgesini göstermek zorunda değilim.
ama ama var mı yok mu? Var mı? Var mı yok mu?
Tabii ki vardı. Ben sana göstermek
Hayır.
Bizim firmayla sözleşmemiz var.
zorunda değilim.
Firma bu organizasyon firması.
Var mı?
Tabii ki var
Dediler.
Hayır başkanım.
sözleşmemiz. Var.
Yani diyor ki bunu diyor buraya yapacağınıza dair diyor bir yazınız var mı? Kimden diyor izin aldınız? Ben senden izin almayacağım.
Hayır sana mı soracağız kardeşim ya? Seninse sorarız. Senin değil ki.
Benim festival
Senin değil ki.
Sonuna kadar yanındayız. Bu on dört Mart'ta. Ama da, hayır, Büyükşehir'i davet ediyor vali.
Bizimle mi? Bizim mi davet ediyor?
Ee, daha sözleşmeyi imzalamamış. Mal müdürlüğü gelsin. Bu davet daha.
Ya şöyle bakın. Yanlış anlamasın kimse arkadaşlar. Emin şöyle bak, gazetecilerin önüne geçme. Yanlış anlaşılmasın. Büyükşehir'e de geçebilir. Ee, ama bu festival yapılır. Biz kirası neyse daha önce hazineye nasıl ödüyorsak ecri misilini Büyükşehir'e de öderiz.
Yapılsın başkanım. Biz yapılmasın demiyoruz.
Ama niyet önemli. Tavır, tavır önemli.
Bizim niyetimiz kötü değil.
Bakın ama engelliyorsun sen.
Hayır.
Şimdi bunu engellemeden e, ilgili kuruluşlar, ilgili insanlar bizleri arar der ki ya Sayın Başkan böyle böyle bir durum var.
Niyetimiz kötü değil başkanım. Hayır.
Bilginiz olsun. Ya da işte
İşte bir iletişim kopukluğu olmuş herhalde başkanım. Siz görüşün, halledin bunu yani.
ne kopuklu? Kopuklu yani beni arayacaklar. Bunu engellemeyi düşünen insanlar beni alacaklar.
Siz Bandırma Belediye Başkanısınız başkanım.
Beni arayacaklar.
Siz görüşün, konuşun, sorun kalmasın.
Ben gerginlik olsun istemiyorum. Büyük şehir, küçük, küçük şehir ayrımı olsun istemiyorum.
Ben de, biz de istemiyoruz bak. Biz de istemiyoruz.
Ama uygulamalar
Bir yanlış anlaşılma var herhalde.
biz büyüküz kardeşim, istediğimizi yaparız şeklinde.
Yok, öyle bir şey yok başkanım. Hayır.
Öyle yapıyorsunuz ama.
Ne, ne işiniz var?
Öyle yapıyorsunuz.
O zaman ne işiniz var burada kardeşim ya? Neden?
Yok, bizim kötü bir niyetimiz yok.
Ha ne, ne arıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz?
Bakın e, bizim ağzımızdan bizim bakın bizim ağzımızdan bu
Hangi yetkinizi kullanıyorsunuz?
Hiçbir yetki yok şu anda, yetki yok.
çıkıyor. Kötü bir niyetimiz yok.
O zaman çekin kardeşim.
Ya emir emir uyguluyorlar şimdi, ben onları da anlıyorum. Onları da anlıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu anda size ait olduğuna dair bir belge yok. Tamam mı? Sizin burada bulunmanızı gerektirecek bir durum da yok o yüzden. Bu engelleme durumu da yok. Onun için lütfen buradan ayrılın. Sorun çıkmasın. Ben Büyükşehir Başkanımızla görüşeceğim.
Görüşün başkanım.
Rica edeceğim kendisine. Bakın, bakın rica edeceğim. Size de gösterdiğiniz şeyden dolayı teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Siz emir kulusunuz, böyle yapacaksınız.
Biz görevimizi yapıyoruz.
Tamam arkadaşlar. Buyurun ben sizi, e, siz burayı terk edin.
Teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun.
Varol başkan varol. Sonuna kadar yanındayız ya, böyle bir şey mi?
O zaman şeyler devam ediyor. Ee, kurulumlar devam edecek arkadaşlar. Nerede çalışanlar?
Başkanım, başkanım kuruluşa, kuruluşa eşlik edelim mi?
Yerlerde arabalar var başkanım. Araba araçları
Efendim?
Eşlik edelim mi burada kurulmasına?
E yardım etsin bizim arkadaşlar da çabuk kurulsun hadi.
Burada duralım başkan. Hadi bakalım.
Tamam, onları da çektirin.
Ya öyle bir şey.
Yol açalım arkadaşlar, gidiyorlar, gidiyorlar.
Bak bak orada. Siz burada olay çıkar.
Sorun çözülür. Ortada bir sorun var. Sorun çözülür. Dinliyor musun başkanım?
E niye çekmiyorsun?
Ee, niye çekmiyorsun kardeşim?
Niye çekmiyorsun?
Niye engelliyorsun çalışmayı? Nasıl emir kulu?
Ya emir kuluysan
Biz engel biz engellemiyoruz çalışmayı.
engelliyorsun. O arabayı çek oradan bak. Şurada bir araba var. O arabayı çek.
Başkanım arkadaşlar çalışıyor burada.
Çalışsın.
Ya sen nerede çalışacağımızı da siz mi belirleyeceksiniz be kardeşim?
Orada da çalışsın. Orada da çalışsın.
Malzeme nerede?
Orada da çalışsın.
Malzeme ön tarafta.
Yardımcı olalım, yardımcı olalım.
Tamam, çek arabayı yardımcı ol hadi.
Orada malzeme yardım edeceğim.
Çek arabayı yardımcı ol.
Ya başkanın elini kaldırma. Başkanın elini kaldırma.
Bir dakika güzel kardeşim, gel bir dakika.
Başkanın elini kaldırma.
Bakın burası arkadaşlar lütfen, burası Türkiye, hepimiz kardeşiz.
Başkanın elini kaldırma.
Adam gibi davranın.
Başkanın elini kaldırma.
Siz de lütfen abi.
Elini çekme beni be.
Görevinizi yapın.
Elini kaldırma başkana.
Dur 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 dur. Tamam mı?
Çek abi o zaman.
Tamam tamam. Tamam çekiyor.
Lütfen beyefendi.
Çekiyor tamam.
Geldiniz ama bizi. Zabıta Bey lütfen alın. Germeyin milleti, germeyin bak. Yani bugünlerde olmaz bu.
Hadi.
Bugünlerde olmaz.
Gelmeyin lütfen. Arabayı alın.
Geçen sene Erda yıktınız lan.
Sakin sakin sakin. Sakin. Sakin, şu arabayı al şuradan.
Erdik değil burası. Geçen sene Erda yıktınız. Erda yıktınız geçen sene.
Aracı kaldır diyor.
Arkadaşlar şu arabayı çekiverin.
Haydi.
Bekliyorum.
Haydi. Hadi şimdi, şimdi hadi.
Sana bunu söyleyen belediye başkanı. Bir dakika abi.
Hadi.
Bir dakika gerginlik.
Sen bu buradaki halkın yüzde kırk beş oyunu almış belediye başkanı söylüyor sana. Çek arabanı.
Tamam. Bir
Tamam mı? Çek arabanı. Çek arabanı.
Tamam yok.
Arabanı çek.
Bağırmayın, alacak.
Çek arabanı.
Alacak.
Çek çek arabanı.
Lütfen alacak.
Arabanı çekeceksin.
Tamam lan buradan. Tamam Gökhan, tamam Gökhan.
O arabayı çekeceksin oğlum. O arabayı çekeceksin.
Çektirme abicim arabayı.
Araban, araban, araban bizim sınırımızda kardeşim. Araban bizim sınırımızda. Dolgu sahasında değil senin aracın.
Alıyorlar bir dakika ya. Bir dakika.
Senin araban dolgu sahasında değil şimdi. Bir saniye yok arkadaşım. Sinirleri geriyorsunuz ya.
Bir saatten beri bekliyorsun. Bir Bir saat.
saat kaç oldu saat?
Bir saat. Bir saatten beri söylüyorsun.
Tamam geçin böyle abi. Tamam.
Dalga mı geçiyorsun?
Çekmeyin beni bu abi.
Tamam tamam yok. Tamam
Alıyor. Alıyor. Bağırmayın. Bağırmayın alacak. Nereye gidiyoruz ya? Yaptığınıza bak. Yazık günah bu millete. Akiller oradayken ben durdum tek başıma.
Tamam.
Ayıptır ya. Bölmeyin milleti.
Sakin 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 sakin.
Bugünkü gün yapılır mı bu ayıp?
Hadi arkadaşlar. Hadi bekliyoruz.
Vatana on dört saat nöbet tuttum ben. Böyle vatana tutmadım. El kol hareketlerine konuşuyor. Nasıl evlat yetiştireceğim ben burada ya? Ayıptır ya. Herkes bağırıyor. Benim bu tarafa.
Başkan bu tarafa diyor. Gelin böyle. Şoförü yok mu kardeşim?
Niyazi, Niyazi.
Şoförü yok mu?
Niyazi başkan diyor. Niyazi. Niyazi başkan diyor. Bak başkan diyor. Gel be abi. Gel be abi yürü.
Tamam gelin arkadaşlar.
Yok be abi, sıkıntı yok.
Hadi beyler gidiyoruz. Tamam beyler.
Allah Allah. Hadi herkes bu tarafa beyler. Hadi.
Hadi geç abi. Geç abi.
Hadi beyler.
Geç böyle. Geç abi.
Beyler hadi gelin bu tarafa. Geç böyle. Herkes sakin olsun beyler. Böyle gelin. Böyle gelin arkadaşlar.
Kardeşim telefon ne çekiyor? Muhabir misin? He?
Bırak çekebilir. Tamam yürü sen.
Hiçbirinizin kılına zarar gelmedi. Ben onun için bağırıyorum.
Zaten bunu istiyorlar, yapmayın.
Ne oldu?
Hadi.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Hop hop hop.
Çıkar şunu çıkar.
Yürü lan buradan sen de. Montunu montunu çıkar kaybol.
Git git. Gel lan buraya.
Gel buraya gel gel. Gel buraya gel.
Hadi yürüyün gidin be ya. Gelmişsiniz olmuşsunuz. Başlayın oradan oturmuşsunuz. Siz burada kullanıyorsunuz.
Ya kardeşim şu yaptığınıza bakın ya. Şu yaptığınıza bakın. İlla olay çıksın istiyorsunuz be kardeşim ya. Allah Allah, hayret bir şeysiniz ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bu bandırmada gezmeyecek misiniz siz bundan sonra kardeşim? Nerede yaşayacaksınız siz ya? Ayıp ya.
Alınacak.
Allah Allah.
Tanıyalım abi, bırak hangileri? Bırak.
Ya engel, engel. Alın da kardeşim alın. Ne insanlar
Gezin bakalım hadi bundan sonra şeyde. Bandırmada. Hadi gezin bakalım.
Neyi bekliyorsun
Hadi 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 hadi. Hadi abi.
Ya alın arabayı da kardeşim. Engel yok.
Abi. Abi.
Ya tamam abi tamam.
Abi.
Ya bağırma ya.
Burasına geldi insanların be kardeşim. Ya bir olay çıktı.
Başkanım, başkanım bakar mısınız?
Tamam çekmeyin kardeşim. Çekin arabayı.
Başkanım, bak biz devlet memuruyuz, biz emir kuluyuz.
Ya kardeşim emir kulu söylemediler mi? Tamam. Dilekçe yazın.
Söylemediler.
Başkan da talimat var dilekçe. Yani illa tamam oradan hadi çekebilirsiniz. Ya ne bu Allah aşkına önce gitsin bu insanlar Ege'deki on yedi tane işgal eden adayı boşaltsınlar.
Hadi abi.
Orada Yunanlı'ya dokunamayanlar gelmiş burada Yunanlı'ya yapılmayanlar yapıyorsunuz ya. Ayıp ya, ayıp.
Hadi abi. Geçelim bu tarafa.